Gurur, insan duyguları arasında en çelişkili olanlardan biridir. Bir yandan kendine saygının ve kişisel değerlerin sembolü olabilir. İnsanın kendisini koruma, sınırlarını bilme ve dik durma gücünü temsil edebilir. Ancak diğer yandan ölçüsüz gurur özellikle romantik ilişkilerde yavaş ama derin bir şekilde yıpratıcı bir etki yaratır. Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Gurur, sevgiyi besleyen samimiyetin, empati ve kırılganlığın yerini kontrol mücadelesine, haklı çıkma isteğine ve duygusal uzaklığa bırakabilir. Sağlıklı bir özgüvenle yıkıcı bir gurur arasındaki fark çoğu zaman ince ama hayati önemlidir. Bir ilişki, iki insanın birbirine tüm açıklığıyla, zayıf yönleriyle, korkularıyla ve hatalarıyla görünmeyi göze almasıyla derinleşir. Sevgi bu açıklık ve içtenlik sayesinde büyür. Fakat gurur bu doğal yakınlığı engeller. Gururuna yenik düşen biri genellikle duygularını saklamayı, zayıf görünmemeyi ve sağlıklı adım atmaktan kaçınmayı tercih eder. Özür dilemek veya içten bir konuşma başlatmak yerine böbürlenmeyi seçer. Bu, başlangıçta sadece bir savunma mekanizması gibi görünse de zamanla iki insan arasında görünmez bir duvar örer. Gurur iletişimi bir güç savaşına dönüştürür. Tartışmalar artık anlamak için değil, haklı çıkmak için yapılır. Duygular bastırılır, kırılganlıklar dile getirilmez, duygusal ihtiyaçlar küçümsenir. Sakın gösterme ne kadar önemsediğini diyen bir iç ses, kişiyi sevdiği insandan uzaklaştırır. Zamanla bu duygusal soğukluk, sevginin yerini mesafeye ve yalnızlığa bırakır. Birçok insan gururu kendine saygıyla karıştırır. Oysa ikisi çok farklıdır. Sağlıklı bir özgüven, insanın kendisini değerli hissetmesiyle ilgilidir. Başkasını küçük düşürmeden, duygusal bağları zedelemeden de sürdürülebilir. Fakat yıkıcı gurur çoğunlukla güvensizlikten doğar. Kaybetme korkusu, bağımlı olma endişesi veya kontrolü yitirme korkusu kişiyi katılaştırır. Bu durumda gurur bir tür zırh haline gelir. Kişi kendini koruduğunu sanırken aslında sevgiden, sıcaklıktan ve içtenlikten uzaklaşır. Gurur, affetme ve özür dileme yeteneğini de felce uğratır. Her ilişkide hatalar, yanlış anlaşılmalar ve kırıcı sözler olur. Ancak bu yaralar sadece empati ve tevazu ile iyileşir. Gurur, ben hata yapmadım veya önce o özür dilesin dedirtir. Oysa sevgi, haklı olmaktan çok birbirimizi anlamamız önemli der. Gururun kazandığı yerde sevgi insanlığını kaybeder. Gurur empatiyi de yok eder.
Kendini üstün gören ya da duygusal olarak geri çekilen biri, partnerinin hislerini anlayamaz hale gelir. Onu dinlemek yerine yargılar, anlamak yerine savunmaya geçer. Oysa empati, bir ilişkiyi diri tutan en temel duygudur. Onsuz ilişki sadece birlikte yaşamak olur, birlikte hissetmek değil. En acı olan ise gururun çoğu zaman en çok sevilen kişiye karşı ortaya çıkmasıdır. Çünkü sevgi ne kadar büyükse, incinme korkusu da o kadar büyüktür. İnsan sevdiği kişiye karşı en savunmasız haldedir. Bu yüzden kendini korumak ister. Gurur bu korkunun bir maskesidir. Fakat aynı anda hem korkuyu hem sevgiyi yaşatmak mümkün değildir. Gururla korunmaya çalıştıkça sevginin alanı daralır. Olgun bir ilişki hiç hata yapılmamasıyla değil, iki tarafın da gururunu bir kenara bırakıp birbirine yaklaşabilmesiyle ölçülür. Özür dilemek, ilk adımı atmak, duygularını açıkça söylemek cesaret ister. Ama tam da bu cesaret, gerçek yakınlığın kapısını aralar. Gururun duvarlarını yıkmak bazen en büyük güç gösterisidir. Sonuç olarak gurur romantik ilişkilerde zehirlidir. Çünkü bir yanılsamayı besler. Kontrolün ve bağımsızlığın yanılsamasını. Oysa sevgi bir güç savaşı değil, İki insanın birbirine güvenerek içtenlikle yaklaşma halidir. Sevgi her zaman güçlü görünmeyi değil, dürüst olmayı ister. Gururunu bir kenara koyan kişi belki kırılma riskini göze alır. Ama ancak o zaman gerçekten sevebilir ve sevilebilir. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.